Ve Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Sayın Tacettin Bayır şu anda stüdyomuzda konuğumuz. Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Başkanım şimdi atlıların söylediklerine geleceğim ama önümüzde bir il kongresi var. İlçe kongreleri süreci tamamlandı.
Evet.
3 Haziran'da galiba il kongresi yapılacak.
Evet. Henüz 16 ilçe kongremizi tamamladık.
Onlar sürüyor.
Evet.
Nasıl gidiyor bu süreç, hem de il kongresine hazırlıklar nasıl gidiyor?
Evet.
Sizin yaptığınız bazı özel çalışmalar ben var biliyorum.
Var. Evet.
Özel sohbetimizde onu duyuralım istiyorum bir yandan da.
Öncelikle şunu söylemem lazım. Sazlı, sözlü, tam bir şölen havasında önce delege seçimlerimizi, daha sonra da ilçe kongrelerimizi 16 tanesini geride bıraktık. Bu beni doğrusu İzmir İl Başkanı olarak oldukça mutlu ediyor. Görmeye alışmadığımız eskiden bu yana Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde bir ön yargı vardı. İşte kavgayla, dövüşle, kavgalı ev birbiriyle sürtüşürler. Bunu kaldırmış olmanın ve başarmış olmanın tabii ki bütün örgütümle birlikte, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarımla birlikte bunu yaratmış olmanın mutluluğunu taşıyorum. Şu anda İzmir İl Başkanı olarak hiçbir ilçe başkanımla, hiçbir belediye başkanımızla hiçbir sorunumuz yok. Tamamen 2 yıl sonra yapılacak seçimlere hedeflenmiş durumdayız. Biz her ne kadar adliyelerde, yargılarda Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin üzerinde, belediye başkanlarımız üzerinde bir büyüteç koyarak bir inceleme yapsalar da biz bütün belediye başkanlarımıza güveniyoruz. Hepsinin alnı ak başı diktir. Bunların da üstesinden geleceğiz ve 2 yıl sonra 30 ilçemizin 30'unda da Büyükşehir'le birlikte Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dalgalandıracağız. Bundan hiç korkum, endişem yok. Belediye başkanlarıma güvenim tam.
Peki önümüzdeki şimdi kongrelere doğru ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Siz de adaysınız.
Şu ana kadar aday olduğumu hiç söylemedim.
Doğal olarak adaysınız.
Ama şunu söylemek istiyorum.
Doğal olarak adaysınız ama.
Şimdi henüz 16 ilçe kongrem yapıldı. Geride 14 ilçe kongremiz var. Eğer ilçe kongrelerini yapmadan, il delegeleri henüz belirlenmeden adayım diye ortaya çıkmak bana göre il delegelerine bir miktar saygısızlık gibi adlandırılabilir. Ama ben 14 ay önce biliyorsunuz görevlendirildim İzmir İl Başkanı olarak ve bu 14 ay içine çok şey sıkıştırdık. Yani 4 tane büyük miting, 11 tane küçük miting, pahalılı protesto mitingleri, bin karanfil, varımızla yoğumuzla yönetim kurulumla birlikte günde 16 saate varan çalışmalar yaptık. Ve İzmir olarak da Anadolu'dan ve Türkiye'den bakıldığında İzmir'in önemini biliyoruz. Bunun sorumluluğunun farkındayız. Ve bu sorumluluk doğrusu bizi daha da fazla, daha da fazla çalışmaya sevk ediyor.
Birlik ve beraberliği de tesis ettiğimiz için bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi çok daha iyi yerlerde olacaktır İzmir'de diye düşünüyorum.
Sizin ama gönlünüzden geçiyor elbette aday olma anlamında.
Adaylık meselesinde evet, şöyle ki eğer delegasyon bana bunun işaretini verir de Sayın Başkan biz sizinle devam etmek istiyoruz, daha başarılı olacağımıza inanıyoruz sinyalini aldığımda tabii ki niye olmasın, ama bunu benden daha iyi yapacağını ifade eden arkadaşlarım olursa ben de destek veririm.
Ben de destek veririm diyorsunuz.
Yeter ki aynı geminin içinde bu partiyi iktidara taşıyacak, mesai verecek, koşturacak arkadaşlarım olsun. Çok da mutlu eder beni.
Bu konuyla ilgili benim söylediğim haberler öncesinde sizinle konuşmuştuk.
Hı hı.
Öğretmen öğretmenler çalışması yapıyorsunuz.
Ha evet, şimdi yeni bir çalışmamız var.
Öyle bir şey var.
Mayıs ayı içerisinde 3 Haziran'da ilk kongremiz ama biz boş durmuyoruz.
Çok ilginç geldi. İzleyicilerimiz de duysun istiyorum ben.
Mayıs ayı içinde iki büyük çalışmamız var. Bir kere 3 bölgede İzmir Konferansları adı altında konferanslar düzenliyoruz. Bergama, Urla ve Ödemiş olmak üzere oraya heyetler halinde üniversitedeki değerli akademisyen arkadaşlarımızla gideceğiz. Oradaki halkı dinleyeceğiz, sunumları dinleyeceğiz ve bölgenin sosyoekonomik durumunu masaya yatıracağız, kültürel etkinliklerde bulunacağız ve onları daha sonra bir kitapçık halinde paylaşacağız. Ama bu arada yine boş durmuyoruz. Ankara'da açılan parti okulumuzla ilgili Genel Başkan Yardımcımız Sayın Perihan Hanım'ın başkanlığında 3 büyük eğitmen İzmir'e gelecekler. Öğretmenlerin öğretmenini yetiştireceğimiz parti içi öğretmenler parti içi eğitim vermek üzere bir eğitime tabi olacaklar 3 gün boyunca.
Parti içi öğretmenler. Hı hı.
25'er kişilik 3 sınıf yapacağız. Bu 3 sınıfta 3 gün boyunca o eğitmenleri yetiştireceğiz. Daha sonra bu eğitmenlerimiz ilçelerde ve il merkezlerinde bütün partilerimizi kademeli olarak 117 bin üyemizin tamamını hedefliyoruz. Belli bir eğitimden geçireceğiz.
Hı hı.
Ortak üreten, ortak söylem koyan ve ortak eylem koyan bir Cumhuriyet Halk Partisi yaratacağız.
Hı hı. Peki az önce şimdi başkanlar mahşerin atlıları dedik.
Hı.
Gerçi siz orada bir miktar açıkladınız ama başkanlar derler ki bizim de bir bildiğimiz vardır.
Evet. Hı hı hı.
Genel merkez aynı Adalet ve Kalkınma Partisi'nde olduğu gibi bir temayül yoklaması yapsın diyorlar bu il kongresi süreci içinde.
Evet.
Sizin bu konudaki görüşünüz nedir? Başkanların bu görüşüne katılır mısınız?
Şimdi onların düşüncelerine saygı duymakla birlikte aslında şu anda yapmaya çalıştığımız şey zaten budur. 30 ilçemiz var, 16 kongre yapıldı. Bu kongrelerde bildiğiniz gibi il başkanını seçecek il delegeleri oluşuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu il delegelerinin özgür iradesiyle il başkanını seçeceklerdir. Bu bir atama değil, yani geçmişteki gibi bir görevlendirme değil. Ben belediye başkanlarımın zaten ilçelerinde kongreleri biten başkanlarımın başarıyla çıktıklarını takip ediyorum ve görüyorum.
Bir anlamda onların da il delegasyonu üzerinde bir etkinlikleri var zaten. Dolayısıyla burada kimin aday olacağı meselesinin karar ve son sandıkta karar sahibi il delegasyonudur. Kendileri de il delegesi zaten. Bu anlamda bir AKP'deki gibi biat kültürüne istinad edip yani yukarıdan izin almak ya da yukarının işaret edeceği bir aday noktasında olmak Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut il delegasyonuna ve tabanına bir anlamda yanlış algılamalara neden olabilir.
Ön seçim zaten bir anlamda temayül yoklaması.
Tabii ki yani biz orada sandığı koyacağız. 600 delegemiz var. 600 delegemiz özgür iradesiyle il başkanını seçecekler.
Peki başkanım, şimdi süre bitti diyorlar, bitti bitti diyor hatta yönetmenim ama şunu sormadan edemeyeceğim.
Evet.
Az sonra sizi uğurladıktan 2-3 haber sonra bugün Konak Belediye Başkanı Sayın Hakan Tartan 3 yılın değerlendirmesini yaptıktan sonra İktidar Partisi'nin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Konak İlçe Başkanı Yaşar Ötnü faaliyet raporunu gösterip diyor ki burada mazeretler yazıyor diyor.
Hı hı. Evet.
Ve Sayın Başkan Hakan Tartan Büyükşehir Belediyesi'nin kültür müdürü gibi çalışıyor diyerek eleştiride bulunuyor. Siz il başkanı olarak nasıl cevap vermek istersiniz? Hem Büyükşehir Belediyesi'ne hem de Konak Belediyesi'ne, Konak İlçe Başkanı Sayın Yaşar Ötnü'nün bu yaklaşımına.
Evet. Tabii Sayın İlçe Başkanı aslında benim muhatabım değil ama alışkınlar. Burada hiç olmazsa bir faaliyet raporu tutup göstermişler. Biz 35 projeyi sormuştuk, o projeleri bir görelim diye. Kendisi muhatabım olmadığı için cevap vermeyi doğru bulmuyorum ama ben Konak Belediye Başkanı'nın da çalışmalarını takip ediyorum, kontrol ediyorum. O faaliyet raporunu bir daha okumasını tavsiye ederim arkadaşıma.
Peki. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Yarın da bu arada tabii biliyorsunuz İzmir için çok büyük bir gün.
Aa, evet, yarın. Evet.
Yargılama sürecinin son günü. Bu son günde bütün İzmir halkı şunu bilmelidir. Yargılanan sadece Aziz Kocaoğlu değildir. Sosyal belediyecilik anlayışı yargılanmaktadır. Bütün belediye başkanlarım yargılanmaktadır. Ve İzmir'deki süt üreticisi, mandalina üreticisi, çiçek üreticisi yargılanmaktadır. Ben bütün İzmir halkını yarın saat 15'te bu davanın sonuçlanmasını tahmin ettiğimiz ve hepsinin beraat edeceğini düşündüğümüz, evet yani birçoğunun serbest bırakılacağını ümit ettiğimiz bu olaya şahitlik yapmak üzere orada bulunmalarını istiyorum.
Ara bir karar çıkacak en azından.
Yarın 3'te bütün örgütüm orada olacak. Sabah 9.30'da da Sayın Genel Başkan Yardımcım Nihat Matkap, milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, il yönetimimiz, il genel meclis üyelerimiz ve büyükşehir meclis üyelerimizle hepimiz orada bir basın açıklaması yapacağız.
Herkesi bekliyoruz diyorsunuz.
Oraya davet ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum bir kez daha, ayağınıza sağlık, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.